Bursluluk tayfam, sınava 3 ay var. 3 ay kala sınavı kazanıyorsunuz değil mi? Öyle mi?
Bana böyle bir şey denmedi. Bana böyle bir şey söylenmedi. Söylenseydi ben gelmezdim.
He, bize önceden haber verdiler.
İşte verdiğim programla kazanacaksınız. Hiç merak etmeyin. Sevgili arkadaşlar, Sosyal Bilgiler Dersliği kanalındasınız. Bugün 5. sınıftan lise 11. sınıf gruplarımıza kadar bursluluk sınavını kazandıracak olan çalışma programlarını sizlere göstereceğim. PDF'lerini açıklama kısmına koyacağım ve nasıl çalışmanız gerektiğini teker teker anlatacağım. Ama öncesinde bu tarz rehberlik ve motivasyon videolarından ve bursluluk videolarından yararlanmak isterseniz 1-2 saniyenizi alarak abone ol, beğen, paylaş tuşlarına bastıysanız hadi başlayalım. Sınavımızın tarihi ne zamandı? 27 Nisan. 27 Nisan'a yaklaşık 3 ayımız var ve 3 ayda bu sınav çok rahat bir şekilde kazanılır.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Çok rahat bir şekilde kazanılır. O yüzden endişe edeceğiniz herhangi bir şey yok. Sadece verdiğimiz taktiklere ve tavsiyelere uyun, yerine getirin. Gayretli bir şekilde 3 ay çalışın. Bu sınav kesinlikle kazanılır sevgili arkadaşlar. Özellikle 5'lerin heyecanlı olduğunu biliyorum. Çünkü ilk defa bu sınava girecekler. 6, 7, 8, 9, 10, 11'lerimiz tecrübeli olabilir. Daha önce girmiş olabilirler ama hiç üzülmesinler. Biz bu sene kazanacağız ve bursluluk defterini kapatıp çatır çatır lise son sınıfa kadar sınav...
Son olarak Bayern Münih'ten Schweinsteiger'i kadro.
Çatır çatır lise son sınıfa kadar bursumuzu alacağız sevgili arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Biliyorsunuz ki bursluluk sınavı kazandığınız seneden itibaren son sınıfa kadar, lise sona kadar aldığınız bir burs. Hele ki bu sene itibariyle 2000 lirayı geçtiği de düşünülürse çok güzel bir para olacak. Çok güzel bir harçlığı kendi alın terimizle kazanacağız. Bunun zevkini hep beraber yaşayacağız. Ama en baştan söyleyeceğimi söyleyeyim, sonra çalışma programına geçeyim. Burada sadece beni dinlemeniz yetmez. Verdiğim tavsiyelere ve taktikleri alıp uygulamaya geçirmeniz lazım. Bunu da 3 ay düzenli bir şekilde yapmanız lazım. Bunu yapan öğrencilerimiz daha önce kazandı. Neden siz de kazanamıyorsunuz diyorum ve hemen hemen çalışma programımızı açıyorum. Sevgili arkadaşlar, öncelikle şunu belirtmem gerekiyor. Teker teker sınıf sınıf ayarladım. Henüz konu kapsamı belli olmadığı için konuların adlarını yazamadım ama sizlere bir tavsiye de vereceğim. Lütfen beni dikkatli bir şekilde dinleyin. Şimdi ekranda 5. sınıf bursluluk çalışma planı diye bir sayfamız var. 5'lerin kağıdı üzerinden anlatıp tüm sınıflarımız için genelleyeceğim anlatacaklarımı. Lütfen beni dikkatli takip edin.
Şimdi burada haftamızı planladık. Bakın bizim sınavımızda hangi derslerimiz var arkadaşlar? Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilgiler. Kaçar tane sorumuz var? 20'şer tane sorumuz var. Peki 80 soru olmak üzere din kültürü ne alaka? Din kültüründen de sosyal bilgilerin içinde çok az da olsa soru çıkıyor. İster sosyali çözebiliyorsunuz, ister dini çözebiliyorsunuz. Dolayısıyla dini de buraya küçük de olsa eklememizin sebebi oydu. Bu bir. Şimdi bu 80 soruda yaklaşık kaç yaparsak kazanabiliyoruz? 80 sorunun yaklaşık 70'ini geçerseniz büyük ihtimalle kazanmış olacaksınız. Dolayısıyla bizim bu 3 ayı sağlam bir şekilde değerlendirmemiz lazım. Şimdi ben buraya mesela her güne kaç ders koymuşum? Bakın pazartesi günü şu satıra bakacak olursanız arkadaşlar, pazartesi gününe Türkçeden bir çalışma, matematikten bir çalışma, beşler için başka bir çalışma koymamışım. Salı günü yine aynı şekilde 2 çalışma koymuşum. Bakın dikkat ederseniz bazı günler çok nadiren 3 ama geneli günlük 2 çalışma şeklinde. Bu da nasıl bir çalışmaya denk geliyor? Konu tekrarını yapacağımız, sonrasında da üzerine soru çözeceğimiz bir çalışma stratejisi izleyeceğiz. Yani konuyu bilmeden soruları yapamayacağımızı varsayarsak önce bizim kısa bir şekilde, özet bir şekilde konuları tekrar etmemiz gerekiyor. Sonra soruya geçeceğiz. Şimdi ben buraya neden işte şu konuyu çalışın, bu konuyu çalışın diye yazmadım? Şundan dolayı henüz bursluluk kılavuzumuz yayınlanmadı. Kılavuz yayınlanmadığı için de hangi konuya kadar dahil olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla ben buraya genel bir çerçeve çizdim. Siz oraya çalışacağınız konuları kendiniz çok rahatlıkla aşağı PDF bıraktım ya. Çıktıyı alıp üzerine bugün şu konu, yarın matematikten şu konu diye teker teker yazıp konunuzu da belirleyebilirsiniz. Şimdi geliyorum başka bir mevzuya. Hocam çalışma saati koymamışsınız. Çalışma saatini nasıl yapacağız? Şimdi ders çalışma programları esnek olur. Dolayısıyla saatli çalışma programı pek de mantıklı bir şey değildir arkadaşlar. Niye? Çünkü ben buraya saat 16'da Türkçe'ye otur yazsaydım, ders için saat 16'da Türkçe'ye otur yazsaydım, 17'ye kadar da çalışın yazsaydım, belki de o saatte tam ailecek yemek saatinize denk gelecekti. Programınız zaten aksayacaktı. Dolayısıyla şurada çalışacağınız ders saatlerini sizin koymanız daha doğru olur. İster sabah erken kalkın çalışın ki zamanınız kalıyorsa, ister okuldan sonraki 16-17'yi değerlendirin, 18-19 saatlerini değerlendirin. Yani siz kendinize göre programı esnek bir şekilde, uygun bir şekilde kullanın. İşte bizim burada günlük 2 ders koymamızın, konu tekrarı yazmamızın ve saat yazmamamızın sebebi de tam olarak bu sevgili gençler. Şimdi bunu söyledikten sonra peki hangi konulara kadar olur sorusunun cevabını sizlere söylemek istiyorum.
Sınavımız 27 Nisan'daysa 27 Nisan haftasına kadar olan müfredata kadar sorumlu olacaksınız demektir. Bunu da ancak şöyle yapabilirsiniz. İşte açarsınız internetten hangi hafta 27 Nisan haftasına kadar denk geliyor, konularımız nereye kadar dahil, oraya kadar çalışabilirsiniz. Şimdiden öyle bir çalışma yapabilirsiniz. Yaklaşık bir şey söylemem gerekirse 3. ünitelerde dahildir. 4'ün belki 1-2 konusudur. Bakın ilk 3 üniteler kesinlikle dahildir. İlk 3 üniteler dahil olduğu için sizin ilk 3 ünite konularını çok güzel bir şekilde tekrar edip sonra sorularını çözmeniz lazım. Bakın 10-15 dakika tekrar yapsanız, üstüne de 20 soruyu yaklaşık 25-30 dakikada çözseniz zaten Türkçe'de çalışacağınız süre yaklaşık 45 dakikayı bulacaktır. Şimdi 45 dakika çalıştınız. Diyelim ki saat 16'da oturdunuz. Çalışmanızı yaptınız. 16.45 oldu. Arada bir 20 dakika 30 dakika mola verdiniz. Tamam mı? Şunun ikisinin arasında bir mola verdiniz. Sonra da 45 dakikada matematiğe çalıştınız. Tamam, sizin günlük çalışmanız bitti. Bak ilk günün çalışması tamamlandı. Geçiyorum salı gününe. Salı gününde hoca ne yazmış? Fenle sosyal çalış. Aynı platformu, aynı planı devam ettiriyorsun. Sonra çarşamba günü yine Türkçe, matematik, din kültürü yazmış. Soru sayılarına dikkat edecek şekilde. Bakın bunu düzenli şekilde uygularsanız çok rahatlıkla başarı alırsınız. İşte bu beşlerimizin uygulayacağı bir program sevgili arkadaşlar. Ama sadece beşler dediğim için beşler odaklanmasınlar, tüm sınıflarımız odaklansınlar. Diğerlerini hızlıca göstereceğim. Çünkü beşlere yaptığım uyarıların hepsi diğer sınıflarımız için de geçerlidir. Şimdi geliyorum burada gruplarımızın dikkat etmesi gereken önemli yerlere. Bir kere çözdüğümüz sorular MEB'in kazanım kavrama testleri ve denk kaynaklardan olmalı. Yani bizim öncelikli kaynağımız kesinlikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanım soruları olacak arkadaşlar. Hocam ben bakanlığın kazanım sorularına nasıl ulaşabilirim? Nasıl ulaşabilirsiniz? Hemen Google'ı açıyorsunuz. Google'a odsgm.meb.gov.tr'yi yazıyorsunuz. Orada destek materyaller diye bir yer var bakın arkadaşlar. Destek materyal diye bir yer var. Destek materyali açıp oradan sizin kazanım sorularınıza ulaşıyorsunuz. Bu bir. Peki bu kaynaklar değil de başka kaynak çözmek istiyorum diyen var mı? Tamam, alsın çözsün, hiç sıkıntı yok. Yeter ki soru çözün. Bunun dışında geliyorum bu programı uyguladıktan sonra, bakın dikkat edin, uyguladıktan sonra doğru yanlışımızı yapıyoruz ya. Doğru yanlışlar yaptıktan sonra kaldırıp kenara fırlatıp atmıyoruz. Soru çözümümüzde fazla yanlışımız ve boşumuz çıktıysa bu konular hangi konuysa o konuları tekrar etmemiz gerekiyor. Onu da uygun bir günde, saatte tekrar etmeniz lazım.
Tabii ki yanlış ve boşumuzun çözümünü de öğrenmemiz lazım. Eğer ki baktık çözümünü anlayamadık mı? Gidip öğretmenimize soruyoruz. Hocam ben şu soruyu çözdüm ama bu sorunun çözümünü anlamadım. Bana anlatabilir misiniz? İşte bunu yaparsanız gelişirsiniz ve bu sınavı kazanırsınız, unutmayın. Son haftalarda artık deneme yapmak gerekiyor. Deneme kitapları falan var. Henüz son haftalara gelmedik. O zaman geldiğinde zaten videolarla anlatacağım. Son 10 gün kala sizlere şöyle mükemmel bir tavsiye vereceğim arkadaşlar. Burslulukla ilgili çıkmış soruların tamamını son 10 gün çözeceksiniz. Yani 2017'den başlayarak 2022 yazmışım da 2024 sınavı bile oldu. Bu eski hazırladığım bir çalışma programıydı. 2024'e kadar olan tüm bursluluk sorularını çözüp sınava öyle gireceksiniz. Ve şunu asla unutmayacaksınız. Eğer düzenli ve verimli çalışırsak kesinlikle sınavı kazanırız. Dolayısıyla arkadaşlar buna dikkat etmemiz lazım. Burada bir de not yazdım. Eğer sosyal bilgilerle ilgili konuları tekrar etmek isterseniz YouTube kanalımda konu anlatım videolarıma ulaşabilirsiniz. Oynatma listesinden teker teker onları bulup da inceleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 5'lerle ilgili bunu konuştuğumdan sonra hemen geliyorum 6'lara. Bakın 6. sınıflarımızın çalışma programının içine soru sayılarını bir miktar daha fazla yazmaya çalıştım. Çünkü 6'lar 5'lere göre biraz daha büyüdüler, abi abla oldular. Dolayısıyla soru sayıları 30'a çıktı dikkat ederseniz. Hafta sonları bir tık daha fazla çalışmanızı isteyeceğim. Ama bakın bu sizin en fazla 1,5-2 saatinizi alacak. Şu günlük programı uygulamak en fazla 1,5-2 saatinizi alacak. Dolayısıyla 6'lar buna dikkat etsinler. Geliyorum 7. sınıflarımızın çalışma programına. 7'ler için de sayıyı 30 tuttuk arkadaşlar. 30 7'ler için yeterli olacaktır gayet de. 8'lere geldiğimde 8'ler zaten LGS çalışması yaptıkları için aslında onlara ekstra çalışma programları veriyoruz ama şu çalışmadan aşağıda düşmemeliler. Günlük konu tekrarları ve 2 dersten 50 soru. Tabii ki zaten LGS çalıştığınız için bursla çalışmanıza gerek yok sevgili 8. sınıf öğrencilerim. Hemen devam ediyorum. Şimdi geldim lise grubu öğrencilerimize. Lise grubu öğrencilerimizde derslerimiz Türk Dili Edebiyatı, Matematik, Fen, Sosyal Bilimler diye gidiyor. Bakın soru sayılarını biraz daha fazla tuttuk ortaokul grubuna göre. Lise tayfamız da bu şekilde hem konu tekrarına hem de soru çözümlerine ağırlık verirlerse çok rahatlıkla bu sınavı kazanabilirler. Yani bu sınavı kazanmak için ne gerekiyor söyleyeyim. Konuları güzelce bilmek, soru çözmek, yaptığımız sorulardaki yanlış ve boşlarımızın çözümlerini öğrenip gerekiyorsa konu tekrarları yapmak, kesinlikle ve kesinlikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanım sorularını ve çıkmış soruları iyice ezberlemek. Ezberlemekten kastım şu, konuyu ezberlemek değil, soru mantığını ezberlemek. Yani soru mantığını kavrarsanız MEB'in size ne sorabileceğini az çok öğrenir, kestirir ve benzer sorular çıktığını da görürsünüz sevgili gençler. Tekrar hatırlatıyorum, 5. sınıftan 11. sınıfa kadar hazırladığım bu ders çalışma programının PDF hali videonun açıklama kısmında var. Oradan alıp sizler de benimle birlikte takip edebilir ve bu süreci yürütebilirsiniz. Emin olun bu çalışma programını düzenli uygularsanız bu sınavı kazanacaksınız. Tekrar en başta yaptığım uyarıyla bitirmek istiyorum. Sadece dinlemeniz yetmez. İşin başına da geçip uygulamanız lazım. Uygulayanlar arkadaşlar Mayıs ayında bursluluklarını kazandıklarına dair ekranı görecekler. Ve Eylül, Ekim'den itibaren de çatır çatır yaklaşık 2500 lira olur seneye alacağınız burs. 2500 lirayla başlangıcını yaparlar ve alnının akıyla çıktıkları bu süreçte helal paralarını kendileri harcamaya başlarlar. İnşallah faydalı bir video olmuştur diyerek bundan sonra da burslulukla ilgili rehberlik, motivasyon videolarının geleceğini hatırlatmak istiyorum. Hız kesmeden devam edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.